Arkadaşlar selamun aleyküm. Bu kırk günlük kullanım. Şöyle arkayı da göstereyim. Göstereyim şöyle. <clears throat> Hiç yoktu bu üstlerde, arkada. Arkadaşlar selamun aleyküm. Bu kırk günlük kullanım. Şöyle arkayı da göstereyim. Şuraya kadar hiç yoktu. kırk gün sabah akşam kullandım. Gerçekten çıkarıyor. Bu bir aylık. kırk gün. Şöyle arkaya da bakın. Düzenli kullanırsanız bir ay içinde etkisini gösteriyor.